Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün ışık karşılaştırması yapacağız. Peki nasıl bir ışık karşılaştırması olacak? Yani mesela YouTube'a yeni başlayanlar beş bin dört yüz lümenlik bir ışık aldıklarında onlara yeterli olacak mı, olmayacak mı? Veya beş bin dört yüz lümenin altında bir ışığı varsa bu ışıkla neler yapabilir? Bunlara bakacağız. Bu iki ışığın karşılaştırmasını yapacağız ve sizlere de örnek olması açısından çekimler yapacağız. İşte o ışıkları karşılaştıracağız ve sizler için bir örneklik olacak açıkçası. Videomuz bu şekilde olacak. Bu video çekimlerinde genelde ı ı ı diyorum. Aslında ı çok kullandığım bir şey değil ama nedense kamera karşısında iken e, çok kullanıyorum. Bak yine kullandım mesela. Çok sıkıntılı bir şey aslında. Kulağa da çok kötü geliyor aslında. Kullanmamaya gayret göstereceğim bundan sonra. Yani daha akıcı, daha güzel bir şekilde konuşmaya dikkat edeceğim. Mesela lümen nedir? Lümen bir ışığın, bir ışık kaynağından çıkan ışığın aslında gücüdür. Ne kadar onun çıktığı, yani beş bin dört yüz lümen nedir mesela? beş bin dört yüz lümen e, bir ışık gücüdür. Yani ışığın gücünü bildiren bir şeydir yani beş bin dört yüz lümen gücünde. Evet arkadaşlar, karşılaştıracağımız iki ürün burada. Birincisi beş bin dört yüz lümen, diğeri bin iki yüz lümen. E, birincisi altmış watt, diğeri yirmi watt. İkisi de altı bin beş yüz Kelvin. Peki Kelvin ne demek? Şimdi kısaca bir Kelvin'in ne olduğundan bahsedelim. Arkadaşlar, Kelvin fen bilimlerinde kullanılan K harfiyle gösterilen ve birim aralığı santigrat derecesiyle aynı olan ancak sıfır noktası olarak mutlak sıfırı kabul eden bir sıcaklık ölçüsü birimidir. Mesela sıfır santigrat iki yüz yetmiş üç Kelvin'e tekabül ediyor. Yani buradaki Kelvin nereden geldi onu şimdi anlatmaya çalışıyorum. yüz santigrat ise üç yüz yetmiş üç Kelvin'e tekabül ediyor. Kısaca santigrat derece ile ölçtüğümüz bir sıcaklığı Kelvin'e çevirmek için artı iki yüz yetmiş üç ilave ediyoruz. Kıymetli dinleyiciler, ışığın rengi flamanın ısısıyla değişmektedir. Buna renk sıcaklığı teorisi denir. Kolay erimeyen bir metali ısıtmaya başladığımızda bin Kelvin civarında kızarmaya ve ışık vermeye başlar. Isıtmaya devam ettiğimizde renk değişmeye başlar. beş bin Kelvin sıcaklığına ulaştığında ise akkor yani beyaz renge ulaşır. Isı daha da arttırılmaya devam edilirse on bin Kelvin civarında mavi bir renk alıyor. İşte bu nedenle Işığın ısısı Kelvin K harfi ile gösterilir ve Kelvin metre ile ölçülür. Yani buradaki görmüş olduğunuz altı bin beş yüz K aslında bunun vermiş olduğu rengi bize gösteriyor. Yani nasıl bir renk verdiğini bize gösteriyor. O renk aralığını gösteriyor. Şimdi şuralara bir yerlere bir de bir tane tablo koyarım. Oradan da yine görürsünüz ne demek istediğimi. bin K, iki bin K, üç bin K, dört bin K, beş bin K, işte o renk aralıklarını gösteren bir böyle bir şema gibi bir şey koyacağım. Onu koymadan önce kısaca şöyle bir açıklayayım. iki bin yedi yüz ile üç bin iki yüz Kelvin arası renk sıcaklıkları, yani sıcak ışık olarak kabul ediliyor. Sıcak ışık genellikle parlak, soğuk ışığa göre daha yumuşak, iyi bir görüş ve rahat bir atmosfer sağlayan ışıktır. Bunun için yani yatak odaları, oturma odaları, yemek odaları ve lokantalar tercih edilir mesela. Buralara böyle bu renk ayarında bir ışık dekoru ile dekorlandırılmaya çalışılır. Doğal ışık dört bin ila beş bin Kelvin arasındaki ışıktır. Sıcak ışık evlerde genel bir kabul görmesine rağmen bazı kişiler doğal beyaz ışığı tercih ediyorlar. Yani beyaz ışığı tercih ediyorlar. Bu da dört bin ila beş bin Kelvin arasındaki renk sıcaklığında bir ışık türüdür. Soğuk ışık ise beş bin beş yüz ila altı bin beş yüz Kelvin arasındaki o ışıktır. Mesela bu soğuk ışığa giriyor. Çalışma ortamlarında soğuk beyaz ışık iş verimliliğini arttırabilir. Detayları görmemiz gereken işlerde bu renk tercih edilmelidir. Görsel alanlar, güvenlik aydınlatmaları ve garajlar için tavsiye edilir. Yani bu ışık video çekmek için veya mesela benim gibi böyle maket vesaire bir şeyler yapıyorsanız o maket videolarına iyi giden bir ışık. Bu yüzden bu ışığı deneyeceğiz, test edeceğiz. Gece ne kadar aydınlatıyor, gündüz ne kadar işe yarıyor. Mesela şu an bu ışık takılı yani. Bizim ampulümüzde bu ışık takılı. Bayağı bir aydınlatıyor. İsterseniz ışığı bir kapatayım, bir görün aradaki farkı. Şu an o ışığı kapattım. Sadece yandaki iki ışığımız açık. Onlar da zaten ufak ışıklar. Bu ışığı kapattığımızda bayağı bir fark ediyor. Mesela gördüğünüz gibi. Hemen onu açayım. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir aydınlatıyor. Gündüz olmasına rağmen yani bayağı bir aydınlatıyor. Bir de bunu gece test edeceğiz. Bakalım ne kadar bir fark ediyor mesela. Arkadaşlar böyle işte Kelvin'in hikayesi bu. Yani renk ayarını gösteren bir şey. altı bin beş yüz Kelvin mavi ışık, soğuk ışık anlamında bir renk gösteriyor aslında. Bu ampullerin ambalajlarında gördüğümüz K harfiyle gösterilen birim aslında bize rengi gösteriyor. Sizi böyle birçok tanımlarla böyle şey yapmak istemiyorum. Yani tamam bu beş bin dört yüz lümenlik ışık bize yetecek mi? YouTube için işimize yarayacak mı? Biraz daha o boyutuna geçmek istiyorum. Yani altı bin beş yüz Kelvin ne demek? Kelvin hayatınızda ne kadar karşınıza çıkacak? O da muamma bir şey. E tabi işinize bir yerde yarayacak ama yani çok da böyle derine girin. İncik buncuk nereden gelmiş? Kim koymuş? Nasıl koymuş falan. Bunları söylemeye gerek yok. Kelvin ne olduğunu anladık yani. Rengini belirtiyor yani kısacası. Şimdi bunun YouTube için bizim için ne kadar önemli? Ona bir bakacağız. Gündüz çekimine bakacağız. Bir obje koyacağız. Işığı deneyeceğiz. Yalnız ışığı deneyecek şeyi nereden bulacağız? Onu düşünüyorum şu an. <laughs> Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar çekimlerimi genelde ben burada yapıyorum. Ve şurada Mesela bir şeyler yapıyorsam burada yapıyorum. Buraya üst çekim olarak kamerayı konumlandırıyorum. Üstten çekiyorum. Şu iki ışıkla genelde ben çekimlerimi yapıyordum ve bunlar yeterli geliyordu. Bir de şu camları açıyordum. Gün ışığından faydalanıyordum. Şimdi o almış olduğumuz beş bin dört yüz lümenli ampulü buraya taktım. Ne gibi bir değişiklik olduğunu anlamanız için şöyle uzaktan kamerayı şuraya bir konumlandıracağım ve ışığı açacağım. Böylelikle nasıl bir değişiklik olduğunu göreceksiniz. Hemen şöyle kamerayı buraya konumlandırdım. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir aydınlık oldu. Müthiş bir aydınlık yani. Bayağı bir fark var. Şöyle göstereyim. Işık yukarıdan bayağı bir ışık şey yapıyor. Yani önceden öteki şu bin iki yüz lümenlik ampul takılıyken bayağı bir az ışık veriyordu ve şu an neredeyse gece çekimini rahatlıkla yapabileceğim, yani gece bile burada bir şeyler yapabileceğim kadar bir ışık veriyor. Bu benim için bayağı iyi bir şey çünkü ben burada mesela gece çekim yapamıyordum. Ama bundan sonra gece de çekim yapabileceğim çünkü müthiş kuvvetli bir ışık taktım buraya ve her tarafı aydınlatıyor gerçekten. Yakın çekim yapacağım zaman da mesela bu iki ışıktan faydalanarak bayağı güzel bir çekim alabilirim. Bu arada bu ampul bence YouTube için fazlasıyla yeterli yani. beş bin dört yüz lümen yaklaşık yüz dokuz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Şeyden, Koçtaş'tan almıştık biz bunu. YouTube için yeterli bir şey bence. Yani herkese de tavsiye ederim. Şöyle kendimi de göstereyim. Çünkü ışık yüzümüze vurduğunda nasıl görünüyoruz onu da görmeniz için şöyle bir kendimi de çekeyim dedim. Gayet de güzel görünüyor bence. Bu ışık fazlasıyla yeterli. YouTube için müthiş bir ışık. Yani YouTube'a yeni başlayanlar için bence alınacak ilk şeylerden biri. Çünkü videolarda önemli olan şey evvel, evveliyetle sestir. Ondan sonra da ışıktır. Önce ses, sonra ışık. Tabii benim şu an bir mikrofonum yok. Ama e, kullandığım telefondan dolayı mikrofon, mikrofona gerek bile duymuyorum şu an. Ama ileride bir mikrofon alır mıyım? O da muamma. Arkadaşlar videolarda önemli olan biliyorsunuz öncelikle sestir. Sesten sonra ışık gelir. Çünkü ışık kötü bir kameranın çektiği videoyu iyi bir video gibi gösterebilir. Yani mesela kameranız kötüyse e, güzel bir ışık konumlandırması yaparak kameranızın çektiği videoları gerçekten çok güzel bir profesyonelmiş gibi, profesyonel bir videoymuş gibi yayınlayabilirsiniz. Bundan dolayı sesten sonra ışık geliyor bence. O yüzden YouTube'a yeni başlayanlar için bu ışığı gerçekten tavsiye ediyorum. Güzel bir ışık. Gece çekim yapmanız için iyi bir şey. Yani gece de gündüzmüş gibi çekim yapabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Gerçekten güzel bir şey. Evet arkadaşlar, çok keyifli bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda neler yaptık? Öncelikle iki tane ışığımız vardı. O ışıkları karşılaştırdık. Hangisi YouTube için daha iyi, hangisi çekim için daha güzel sonuçlar veriyor diye bunları biraz konuştuk. Sonuç olarak elimizdeki bu ürünü tavsiye ediyoruz. Güzel bir ürün. Gerçekten YouTube'a yeni başlayanlar için, eğer siz de YouTube'a yeni başlıyorsanız ve YouTube için içerik üretmeye çalışıyorsanız gerçekten kamera karşısında güzel sonuçlar veriyor. Yani tavsiye ediyorum bu ürünü. Dolayısıyla siz de alıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada örnek çekimleri videonun aralarına böyle serpiştireceğim veya son kısma koyarım. Örnek çekimleri gece gündüz arasındaki farkları görmeniz açısından iki farklı çekimi de videoya koyacağım. Onları da izleyip ona göre değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolardan anında haberdar olmak için zil butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fark, aklınızda farklı fikirler, görüşler veya ileride yapılabilecek videolar hakkında farklı düşündüğünüz şeyler varsa onları da yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. Umarım zevkli bir video olmuştur. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.